Güzel bir hafta sonundan herkese merhaba. Yine dopdolu içeriğiyle Her Şeyden Önce programıyla karşınızdayız.
Bugün ikimiz de böyle sıcak yaz mevsimi.
Tam yazın ortasındayız hocam. Çok da uygun.
Aynen. Evet, her şeyden önce başlıyor.
Başlıyor. Deniz Hocam'la karşılıklı baş başayız yine. Deniz Hoca, e, gıdanın çeşit ve miktarının kiloya etkilerinden konuşacağız. E, gıdaların zayıflama konusunda kısa ve uzun süreli etkileri nelerdir?
Şimdi e, zaten e, öncelikle sağlıklı beslenmekle e, gıdalarla zayıflama ilişkisi farklı şeyler. Hı. Aynı şeyler değil. Bunun altını çizmek lazım. Çoğumuz bunu karıştırıyoruz. Bu da büyük bir sorun aslında. Neden? Zayıflamak isteyen sağlıklı beslenmerek zayıflama prosesine giriyor. Oysa ki zayıflamak için enerji yakmak lazım. Yani kilo vermek için enerji harcamamız lazım. Zayıflatan kısmı enerji almak değil, enerji tüketmek olmalı. Dolayısıyla burada doktorun bir e, diyet vermesi, hastalık, ameliyat, tedavi vesaire başka bir konu.
Hı hı.
Kişinin kiloları eritmesi başka bir konu. Dolayısıyla kilo vermek bir davranış dengesizliğinden kaynaklanır, alışkanlık problemidir. Ee, sağlık ise hücrenin bozulması ve tıbbi bir olaydır. Bu ikisini bir ayıralım.
Hı hı.
Dolayısıyla burada kilodaki e, yani vermedeki gıdanın etkisine baktığımız zaman bir ekranda e, da yansıttım. Kısa ve uzun süreli etkileri var. Hı hı. Şimdi gıdaların normalde e, kısa süreli dediğimiz zaman ısı etkisi var. Yani sıcak çorba içersiniz, vücudunuzu ısıtır örnek. Ya da zehirleyebilir. Yani içerisinde işte bozuktur vesairedir gibi.
Bozuktur, eskidir bir şeydir. Evet.
Böyle bir etkisi var. Çeşit etkisi var. Yani çeşidi e, yersiniz. Belirli çeşitler daha yumuşaktır, daha serttir, hmm. daha efendime söyleyeyim e, yapı itibariyle farklıdır ve dolayısıyla sindirim sistemleri bu e, çeşitsel farklılıklardan dolayı etkiye maruz kalır. Hı hı. Kalori farklılıkları vardır. Her gıdanın kendine has enerji potansiyel barındırdığı enerjiler vardır. Bunlar da etki eder. Miktar olarak tüketimde yersiniz. Bu miktar da size gıdada olarak etki üretir. Bir de uyuşturma gibi, e, uyuşukluk gibi kavramları da etki eder. Bunların hepsi yalnız kısa süreli etkilerdir. Bakın, gıda zayıflamada hiçbir rolü yok. Ama sağlıkta veya tedavilerde var. Hı hı. Ama kısa süreli etkiler veriyor gıda. Dikkat edin. Uzun süreli etki yapmıyor. Yani
Yani biz onu hazmettikten ve vücudumuzdan e, attıktan sonra onun etkisi gidiyor. Ondan mı bahsediyoruz?
üç dört saat. üç dört saat yani enerji aldınız.
O kadar.
Evet, bir, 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 bir grup aldınız yani. Bir, bir hamle aldınız. Bir efendim yoğunluk aldınız. Ve içtiniz, bir ısındı vücut birkaç saat sonra bitti. Hmm, Yani kısa süreli etkileri şişmanlatma özelliğine sahip değil.
Önce bu net ay- ayrıştıralım yani bu konuda. Yani şunu yersem kilo alırım. Böyle bir dünya yok. Hmm. Yediğiniz her şeyden enerji alırsınız, kilo almazsınız. Siz gıdaları, çünkü gıdaların uzun süre etkisi yok. Siz şişmanlamak için uzun bir süre ihtiyaç, uzun bir süreye etkiye maruz kalmanız lazım. Bakın tekrarlıyoruz. Kilo almak istiyorsanız veya vermek istiyorsanız uzun bir etki üretmeniz gerekiyor vücutta. Ama kilo e, gıdalar yediniz, cumartesi pazar pasta yediniz, pizza yediniz, yediniz makarna yediniz, pazartesi şişmanlamazsınız. Bunlar kısa süreli sizin vücudunuza bir etki üretir. Bu kadar.
Biraz fazla karbonhidrat alımından belki vücudumuz su tutar.
Gibi. Yani kısa süreli etkiler. Hı hı. Çok uzun süreli etkiler değil. Yani e, dolayısıyla kısa süreli etkilerin hiçbiri kilo almamıza veya kilo vermemize sebebiyet vermiyor.
Tabii bir günde de sağlıklı beslendim, ay az yedim diye kilo veremeyeceğime göre.
Evet, evet, evet. Aynen, aynen. Ama düşüncelerimizin gıdalar hakkındaki, hı. gıdalar hakkındaki uzun süreli etkiye sebebiyet veriyor. Mesela duygular ve düşüncelerimiz gıdayla olan ilişkimizi belirliyor. Hı. Bu da bizim düşünce ve duygularımızın o gıdayı, A B C gıdasını A B C X Q kadar tüketmeye sebebiyet veriyor. Bunu biz belirliyoruz. Hmm. Gıdanın kendisinde bir etki yok. Sende bir etki var, onu tüketme. İnandıklarımız ve inanmadığımız bilgiler bizim gıdayla olan ilişkimizi netleştiriyor ve belirliyor. Belirleyici unsur bu. İşte bunu değiştirirsek kilo verme ve kilo alma konusunu çözmüş oluruz.
Ya da sabit o e, sağlıklı kilomuzda kalmayı diyelim.
Gıdanın kendisinde tabii tabii ya da evet, evet, tabii.
Vermek ve almak daha kolay da o kiloyu sabit tutmak herhalde en zoru.
İşte zaten e, kilonun dengesini sağlamak e, şuradan geliyor.
Evet.
Aldığınız enerjiyle tükettiğiniz enerji dengeli olması, dengeli e, bedende kalmanıza sebebiyet veriyor. Bunu da belirleyen gıdanın kendisi değil, sizin gıda hakkındaki e, inancınız, bilginiz, inanmadıklarınız belirliyor.
Hmm.
O zaman ne yapmak lazım? Gıdalarla savaşmayı bırakmak lazım. Gıdalara yasak koymayı, onlara kızmayı, onun e, onundan dolayı kilo aldığınızı düşünmeniz bile absürt ve komik bir durum. Çünkü gıdanın kısa vadeli bir etkisi var. Uzun vadeli bir etkisi yok ki.
Ama hocam şunu da bir açalım yani.
Ama tabii buyurun.
Her gün pasta, börek, çörek yersek de o bize kilo aldırmaz mı?
Ama o her gün pasta, böreği, çöreği e, hayır hayır.
Yemeyeceğiz.
Sizin inançlarınız, inanmadıklarınız, duygularınız ve düşünceleriniz belirliyor. Onu anlatıyorum. O bizim davranış biçimimizin sebep olan inandığımız bilgiler. Bunlar bizim o gıdayla olan ilişkimizi belirliyor. Gıdanın kendisi değil ki, gıda ölü, orada duruyor. Hiçbir düşüncesi yok, dili yok, ağzı yok, konuşmuyor, sana gel ye, ye demiyor, yalvarıp arkanda koşmuyor. Sen onunla iletişime geçiyorsun ve sen onun hakkında bir fikrin var. Hı hı. Biz Türkler diyelim, farklı besleniyoruz, gıdalarla iletişime geçiyoruz. Çinliler başka gıdalarla iletişime geçiyor.
Hı hı.
Amerikalılar başka gıdalarla ilgili.
Evet, doğru.
Neden bu? Bu gıdalar, oradaki gıdalar onlara gel ye beni mi diyorlar? Hayır. Hı hı. Düşüncelerimiz, inançlarımız, inandıklarımız.
Yetiştirilme tarzımız.
Heh.
Ee, öğreti ve yetiştirme tarzı.
Kültürümüz.
Ama bunlar değişebilir. Bakın, yasaklayamazsınız bir gıdayı. Dünyada şu gıdayı kaldırıyoruz. Bazı hocalar çıkıyor işte sakın bunu yemeyin. Öyle bir sakın bunu yemeyin bile demek, onu yiyin demek anlamına gelir beyinde. Benim mesleğim itibarıyla e, kişi tabii yani ben size şimdi diyorum mavi fil düşünme.
Evet, doğru. Yasaklı gıda.
Ne düşündün?
Mavi fil.
Ha yani maymun düşünmedin. Yani fil düşündün gibi. O, o yüzden gıdaların burada suçu yok.
Evet.
Gıdaların biz aslında oturup gece gündüz oturup Yaradan'a şükretmemiz lazım gıdaları yiyebildiğimiz için.
Tabii.
Harika şeyler bunlar yani.
Her zaman.
Şimdi ben size desem ki örneğin su zararlı, beyaz, üç beyaz faydalı. Ee, efendim brokolin işte atıyorum e, salata, meyve zararlı. İnanır mısınız bu lafıma?
Hayır.
Neden inanmazsınız?
Çünkü onlarla beslenip e, sağlıklı olduğumu düşündüğüm için ya da içeriğini bildiğim.
Ama bu sizin inancınız. Bu sizin inancınız. Bakın gıdalarda çok önemli bir etki, e, e, konudan bahsedeceğim. Gıdalarda hiçbir şekilde çeşit, özellikle kilo almak vermek adına hiçbir çeşidin e, zararlı ve faydalı olduğunu söyleyemezsiniz. Çeşidin. İşte demin saydığım işte üç beyazın doğru olduğunu söylüyorum. Bazıları da çıkıyor uzmana bu yanlış diyor. Şimdi ben size ispatlayacağım.
Hı.
Suyun da zararlı olduğunu ispatlayacağım. Sevginin de zararlı olduğunu ispatlayacağım.
Tabii fazlası evet.
Heh, işte burada bakalım ekranda mesela sebze, meyve, egzersiz, işte hamburger, öfke, uyku bile faydalıyken heh, miktar burada miktar.
Her şeyin fazlası zararlı. Doğru söylüyorsun. Miktar önemli.
Şimdi kilo vermek isteyenler miktara odaklanmalı, çeşide değil.
Doğru. Doğru.
Problem bu. Biz çeşide odaklanıyoruz ve çeşitlere ne yapıyoruz?
Evet.
Ayrımlaştırıyoruz. Hı hı. Diyoruz ki bunlar sağlıklı, bunlar bunlar zayıflatır, bunlar kilo aldırır. Böyle ayrıştırıyoruz. Hı hı. Bunun adına ben gıda ırkçılığı diyorum. Hani ırkçılık nasıl olur? Ayrı, ayrımcılık olduğunda ırkçılık olur. Hı hı. Dikkat edin, bütün ırkçılıkların sonunda ne vardır? Savaş vardır. Hı hı. Terörizm vardır, kavga vardır, hı hı. şiddet vardır. İşte gıda ayrımcılığı da sizi bir yere götürüyor. Neye? Kilo takıntısına, yemek takıntısına götürecek. O yüzden burada odaklanmamız gereken çeşit kavgası değil, miktar. Miktarı eğer biz kafamızda doğru oturt.
Tamam. Evet, şimdi oldu.
Bakın, bakın bir, bir sonrakine bakalım. Bir ekranda bir e, bakın işte su H iki O.
Hmm.
Ne oldu? Su oldu. Bakın H O değişmedi ama miktar değişti. Oksijen değişti. Hidrojen peroksit oldu. Bakın bilimsel olarak a, a, kanıtı.
Evet, doğru.
Çeşit aynı, hidrojen, oksijen aynı. Oksijende bir miktar değişim gerçekleşti. E, su oldu, zehir.
Zehir oldu.
Bu kadar basit yani. Miktar burada en büyük faktör. Ama hep Kilo zayıflama konularında e, hep çeşidi suçlayarak, e, çeşitte çözüm arayarak ilerleniliyor ve bu da doğru bir çözüm değil. Miktarı burada çok iyi anlamak lazım. E, bu miktar nedir hocam dersen sonraki e, süreçlerde bunları anlatacağım.
Evet, tamam. Heh, evet.
Ama ha, başka programda anlatacağım, öğün programında anlatacağım ama şunu çok iyi anlamamız lazım.
Onları başka programlarda konuşacağız tabii ki.
E, gıdalar kısa süreli etkileri var, uzun süreli etkileri bizim inançlarımız. Hı hı. İnançlarımızda da çeşit yerine miktara yönelebilirsek bu işi hemen çözmüş oluruz.
Çözmüş oluruz.
Evet, evet, evet.
Ee, peki gıdaların kilo alma ve vermedeki etkileri nelerdir?
Şimdi gıdanın hiçbir kilo alma ve verme etkisi yoktur. Hareket ve hareketsizlik kilo alma ve kilo vermeye de etki üretir. Bakın gıdanın hiç yoktur. Gıdanın tek bir potansiyeli vardır, enerji verir.
Hı hı.
Enerji verir. Siz onu tüketemezseniz, siz onu tüketemediniz diyelim. O zaman gıdaları tüketemediğiniz için bedeninizde fazla enerji birikir. Birkaç grafik ileride var bir tane, yani sorunuza uygun bir birkaç ilerideki grafikten bak bakarsak iyi olur. Bakın bu da değil, bir sonraki alalım lütfen, rica ediyorum. Ee, şimdi bakalım ekranda mesela gıdalar.
Hı hı.
Bize ne yapar? Gıdalar büyümemize sebep olur. Gıdalar neslin devamlılığına sebep olur. Gıdalar saça tırnağa dönüşür. Gıdalar hücre, kemik, kasa dönüşür. Gıdalar okul, mektep okumak için, meslek edinmek için eğitime dönüşür. Hı hı. Gıdalar birçok insanda servete dönüşür. Mal yapar, işe gider, para kazanır. Dışkıya dönüşür, tere dönüşür, aile yuva kurmaya dönüşür, kariyer yapmaya dönüşür, güzelliğe, kasa, şöhrete. O yüzden gıda niye kilo yap yapmaz? Gıda enerji verir.
Doğrularını öğreniyoruz.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Şimdi Nihat Dik'le olan V T R'mize gidiyoruz. Bizi izlemeye devam edin.
E, Fransız askısı bir çeşit iple e, yüz askılama tekniğidir. Bu gerek kaşlarınız olsun, gerek e, yüzünüz olsun, gerekse gıdınız olsun. Eğer ki yanaklarınız hafif hafif sarkmaya başladıysa ya da gıdığınızdan aynada baktığınızda rahatsız olmaya başladıysanız ya da kaşlarınız e, düşükse. Bazı hekimler yurt dışında ve yurt içinde Fransız askıyla vücut askılamada yapıyorlar ama e, ben pek tavsiye etmiyorum çünkü o kadar büyük bir kitleyi e, otuz santimlik kırçıllı Fransız askısı ipleriyle e, sabitlemek çok da mümkün gözükmüyor. E, halbuki e, özellikle orta yüz germe e, ameliyatına alternatif olarak endoskopik olarak yapılıyor. Hani biliyorsunuz böyle saçınızın içerisinden bir kesi yapılıyor, endoskopla giriliyor. E, kaşlar ve e, zigoma serbestleştirildikten sonra cat eyes e, ya da e, işte e, tilki gözü dediğimiz e, fox eyes e, uygulamalarını Fransız askı ipleriyle gayet rahat ameliyatsız olarak yapabilirsiniz. E, Fransız askı uygulaması endoskopik orta yüz germe ameliyatına kıyaslarsak, çünkü e, ameliyatlı ve ameliyatsız olarak e, Endoskopik orta yüz germe ameliyatıyla kıyaslamak gerekiyor Fransız askıyı. Bir örümcek ağı estetiği ya da bir işte fokuslu ultrason ya da buna benzer hafif cildi gerginleştirme ve toparlama operasyonlarından çok çok daha etkili bir yöntem Fransız askısı. Onun için endoskopik orta yüz germeyle kıyaslarsak Fransız askı yaklaşık on beş yirmi dakika süren bir e, operasyon. Halbuki e, ameliyat iki üç saat süren bir operasyon. Ameliyatta e, genel anestezi kullanıyorsunuz. Fransız askıdaysa lokal anestezi yeterli. Ya da işte ağrı eşiğiniz düşükse sedasyonla dahi çok kolay yapılabilir. E, ameliyatta bir sürü kesiğiniz ve dikişiniz oluyor. Ya da endoskopik orta yüz germe yapıyorsanız bu bölgedeki saçlarınız strese bağlı dökülüyor. Halbuki Fransız askıda böyle bir sıkıntı da yok. Yani anlayacağınız e, ufak tefek küçük e, enfeksiyon e, şikayetleri olabilir. Hastanın e, sonrasında iki gün duş almaması gerekiyor. Kurallara uymadığı ya da antibiyotiğini, ağrı kesicisini kullanmadığı takdirde en fazla olsa olsa e, küçük enfeksiyon şikayetleri olur. Bunda da ipi, e, Fransız askı ipini çıkartarak ve antibiyotik vererek bu komplikasyonu da önlüyoruz. Ama operasyon sonrasında bir iki gün ya da üç gün hafif bir e, şakaklarınızda gerilme hissedebilirsiniz. İpleri koyduğumuz bölge. Bunlar da birkaç gün içerisinde kendiliğinden geçecektir. Fransız askı uygulaması sonrasında yapılması gereken bir, size verilen antibiyotiğinizi ve ağrı kesicinizi kullanmanız. Bir ya da iki yastığın üzerine biraz daha dikleştirmeniz gerekiyor yatağınıza. Yani iki üç yastık kullanmanız gerekecek. İki gün duş, su değirmemek gerekiyor Fransız askı iplerini koyduğumuz yere. Daha sonrasında da çok da fazla bir şey aslında uğraşmak gerekmiyor. iki üç gün dikkat edin yeterli. Fransız askı uygulaması kişiden kişiye değişmekle beraber ortalama beş yıl civarında etkisi devam etmekte. Bu da şu anlama geliyor. Yüz germe ameliyatını bir kere yaptırabilirsiniz ama Fransız askısını sınırsız sayıda yaptırabilirsiniz. Yani her beş yılda bir sarkan yerlerinizi Fransız askı ipleriyle toplatabilirsiniz. Şimdi Fransız askıda üç bölge için ben tavsiye ediyorum Fransız askısını. Bir tanesi fox eyes dediğimiz ya da cat eyes dediğimiz kaş kaldırma ve hafif zigoma dediğimiz yanağı yukarıya doğru gerdirme. Eğer kaş düşüklüğünüz varsa mutlaka Fransız askı tavsiye ediyorum. Çünkü alternatif olan ameliyata göre çok daha az komplikasyonu, yani yan etkileri çok daha az, Başarısı çok çok iyi. Uygulanabilme süresi on on beş dakika, etkisi de üç beş yıl kadar. Ee, ama göz haricinde de özellikle yanak sarkması, bulldog dediğim, tabir ettiğim bölgedeki e, o yağlarınızı ya da sarkmış deri parçalarını toplamak için yine e, iki ya da dört çift Fransız askı yaptırmanız yeterli. E, yeni geliştirdiğimiz vektörel teknik kullanılarak hem ömrü e, Fransız askının e, çok çok uzadı. Yani beş yıldan daha fazla bir e, ömür biçmeye başladık. Diyeceksiniz ki şimdi, yani Fransız askı e, yapan bir sürü hekim var. Herkes bir iki yıl derken e, Doktor Nihat beş yıl diyor. Neden? E, efendim sebebi de şu. E, vektörel teknik diye yeni geliştirdiğimiz bir e, teknik var. E, ve bu teknikle yapıldığı zaman bütün yüzün hepsini blok olarak yukarıya askılayabiliyorsunuz. E, malzeme aynı ama Fransız askının hem tekniği e, farklı hem de uygulaması farklı. Onun için e, beş yıl gibi bir süre e, söyleyeceğim. Efendim hiçbir uygulama yaşlanmayı durdurmaz. Yalnızca sizin daha genç görünmenizi sağlar. Düşünün ki altmış yaşındasınız, Fransız askı yaptırdınız, işte beraberinde kolajen desteği oldu ya da işte cildinizi daha genç güzel göstermek için eksozom tedavisi de yaptık. Ha, eksozom ne diyeceksiniz? Onu sonraki programlarımızda bol bol anlatacağım. Yeni nesil akıllı kök hücre diyebiliriz ama hücre de değil, kök hücre ekstraktı diyelim, anlaşalım. Fransız askısını diğer e, askılama yöntemleri ya da ameliyatlardan ayıran e, şey e, bir çok kısa sürede uygulanabiliyor olması. E, doğru hasta seçimi yapıldığında e, etkisi yüzde yüze e, varan bir başarısı var. E, on beş yirmi dakika gibi kısa bir sürede uygulanıyor. Kesi yok, ameliyat yok, narkoz yok. E, lokal anesteziyle hemen on beş dakikada uygulayabildiğiniz, muayenehanede dahi yapılabilen e, basit bir e, tekniği var. Ama e, bu vektörel teknik kullanıldığında e, kesinlikle e, yüz germe ameliyatından ya da endoskopik orta yüz germe e, ameliyatına göre e, danışanlarımın, hastalarımın e, belki de yüzde doksandan fazlası e, kesinlikle Fransız askı diyorlar. E, yani e, hasta geri bildirimleri tabii ki çok çok önemli. Evet, bugün de size kısaca Fransız askıdan bahsettim değerli izleyiciler. Umarım aklınızdaki soruları cevaplayabilmişimdir.
Uzman fizyoterapistimiz Zafer Aksungur bizimle beraber. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Tabii.
İyiyim, sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Yine sizinle önemli bir konuyu konuşacağız. Donuk omuz. Donuk omuz nedir? Belirtileri nelerdir?
Donuk omuz şöyle, e, omurgamızda bir kapsül var. Bu kapsülde bir iltihaplanma oluyor, bir enflamasyon oluyor.
Hı hı.
Bunun sebebi bazen zorlama oluyor. Bazen hiçbir şey de olmayabilir. Vücuttaki herhangi bir enfeksiyon, bazen gribal bir Enfeksiyon.
Hı.
Bazen kullanılan bir ilaç da buna sebep olabiliyor. Yani burada bir oluşan enfeksiyondan sonra burada bir yapışma oluyor. Ve omuzu hareketleri zorlanıyor. Omuzunuzu kaldıramıyorsunuz. Yapışıyor, donuyor yani bildiğiniz belli bir açıda kalıyor ve o açıdan sonra gidemiyorsunuz. E, bununla ilgili bir hastalık ve insan hayatını çok etkiliyor. Üstünü başını giyinmesine kadar, gündelik işlerini yapmasına kadar ve ağrılı da bir süreç oluyor.
Ben soracaktım, ağrısı var mı, nasıl anlayacağız?
Var, evet. Ağrısı şöyle, e, şimdi omuzda bir sıkıntı olduğu zaman boynu mutlaka kontrol etmemiz gerekiyor. E, boyun kaynaklı mı değil mi ona bakıyoruz.
Hı hı.
Ya da boyunda bir problem oldu mu omuza bakıyoruz biz. Yani kol ağrısı olduğu zaman. İkisinin birbiriyle bağlantısı çok fazla. Ama donuk omuz nasıl anlaşılır? Hasta aktif olarak e, bir açıya kadar getiriyordur. Biz pasif olarak da aynı açıda ya da biraz üstüne çıkabiliyorsak bu donuk omuzdur. Yani hmm. o açıyı geçemiyorsak ama hasta aktif olarak doksan derece geliyor ama ben aldım pasif yüz seksene götürüyorum. O zaman o donuk omuz değil başka bir sebep deriz.
Hı hı.
Neden neden kaynaklanıyor? Yani donuk omuz problem mi, hastalık mı?
Yani daha çok yani şöyle zorlamadan kaynaklandığı da söyleniyor ama zorlamadan dolayı burada bir tendinit sonrası orada iltihap yayılıyor, işte kapsülit olarak hmm.
Yani problem bazında.
karşımıza çıkıyor. Ya da hiçbir şey olmasına gerek yok. Vücutta bir enflamasyon geliyor burada. Donuk omuz oluşturabiliyor. Yani hiçbir şey yapmamış olabilirsiniz. Zorlamamış olabilirsiniz ama olabilir yani.
Yani dediğiniz gibi bir enfeksiyondan bile aslında vücudumuz nasıl etkileniyor?
Evet.
Peki ne sıklıkta gözüküyor bu donuk omuz?
Yani bizim e, gördüğümüz hani yani genel bir yüzde veremeyeceğim ama hastaların e, yüzde onunda görüyorum. Yani her yüz kişiden on kişide.
Peki son zamanlarda daha sık mı yoksa her zaman oluşan bir rahatsızlık mıydı?
Ya şöyle bir şey var tabii, hani bunun ispatı yok henüz, e, belki yüzlerce çalışma yapacaklar ama pandemiden sonra çok arttı.
Hmm.
Evet.
Çünkü sonuçta bir gribal enfeksiyon var.
Yine bir enfeksiyon var, doğru söylüyorsun.
E, bu enfeksiyon e, sadece tabii donuk omuz değil, başka yerlerde de sıkıntılar çıkarıyor ama mesela kalçada da çıktığını gördüm.
Hı hı.
Ama donuk omuz vakası bayağı arttı.
Şeyden etkiliyor metabolizma düşüklüğü. Yani bu e, olaylar vücudun savunma sisteminden kaynaklı.
Tabii. Vücudun savunma sistemi e, her zaman bu tarz hastalıklarda özellikle çok ön planda.
Evet. E bunun tedavisi nedir? Nasıl olacak? Veya nasıl yapıyorsunuz?
Tedavisi şöyle, e, özellikle hani burada izleyenlere seslenmek istiyorum. E, donuk omuz tedavisinden korkmasınlar. Bazı e, yerlerde maalesef bunu zorlayarak, hastaların canını yakarak ve böyle iyileşeceklerini söyleyerek yapıyorlar.
Evet.
Bu yanlış.
Daha zarar gelmez mi zorladığınız?
Yani örnek vereyim, mesela Ayşe teyzemiz gitti bir yerde tedavi oluyor.
Hı hı.
Kolu doksan derecede. Oradaki arkadaş bunu götürüyor götürüyor. Hastamız diyor ki canım acıyor. Olsun acısın acısın diyor, öyle açılacak diyor. Hani hastayı bağırtacak seviyede, canını yakacak seviyede.
Oo, çok fena.
Böyle bir zorlama maalesef, hani biz de işe ilk başladığımızda abilerimiz öyle diyordu. Aslında ne kadar acı çekerse o kadar bir yanlış bir şey. Yani öyle bir şey yok yani hani e, ben sonradan aldığım e, birçok eğitimde gördüm ki hastanın asla acı çekmemesi gerekiyor.
Öyle mi?
Çünkü orada acı çekiyorsa vücut bir uyarı veriyor size.
Yapma demektir o, değil mi?
Evet. Yani şöyle bir senaryo oluyor maalesef. Belki şimdi izleyen herkes bunu diyecek, evet ben bunu yaşadım.
E, donuk omuz teşhisi koyuluyor. Fizik tedaviye gidiyor. Orada canını çıkarıyorlar tabiri caizse. Yani zorluyorlar. Her yerde değil tabii. E, bu zorlamadan sonra ne oluyor? Yırtıklar oluşuyor omuzda. Ve hasta tedaviden korkuyor. Bir hareket korkusu da oluşuyor. Tedaviye gitme korkusu da oluşuyor. E, süreç uzuyor.
Hmm.
En son işte artık enjeksiyonlar, cerrahiye kadar ki kolay kolay donuk omuzda hocalar cerrahi yapmazlar, istemezler.
Evet.
E, fizyoterapi ve manuel terapi teknikleriyle açılıyor. Çok da güzel açılıyor.
Yani doğru yöntemlerle aslında tedavisi de kolay bir rahatsızlık.
Evet, yani bu etraftaki yumuşak dokular, kaslar gevşetilecek. Tendonlara özel tendinit varsa onlara yönelik müdahaleler yapacağız.
Hmm.
Mobilizasyon ve mobilizasyon egzersizleriyle hastaları iyileşiyor yani ama süreç de böyle bir günde iki günde bitmiyor.
Tabii.
Derecesine göre bir iki üç ay sürebiliyor.
Peki tedavi sonrasında tekrarlama ihtimali olabiliyor mu?
Yani bizim olma ihtimalimiz ne kadarsa onlarınki de o kadar.
Onların da olabilir.
Yani temizleniyor sonuçta. Enfeksiyon da dağılıyor, hareketler açılıyor. Dikkat ediyorlar.
Bunun e, ne tür egzersizleri var? Yani birkaç örnek gösterebilir misiniz?
Örnek gösterebilirim. Donuk omuzda en çok mesela şu hareketi mesela evde denesinler donuk omuz olan kişiler. Mesela böyle rotasyon yapmakta zorlanırlar. Ya da öne kaldırmakta. İlk açılan hareket bu arada öne kaldırma hareketimizdir. Yani fleksiyon diyoruz biz buna. Bunu ilk açarız. İkinci zorlandıkları hareket yana açma hareketimiz, abdüksiyon hareketi, ama en çok zorlandıkları ve en son açılan dış rotasyon.
Hı hı. Hmm.
İşte böyle üstlerini giyemezler, e, hiçbir işlerini yapamazlar. E, o en zoru. E, ben e, evde zaten hani o genel öğrendikleri hastanelerde egzersizler var. İşte sopayla kaldırın, indirin, onlar var.
Hı hı, evet.
Onları göstermeyeceğim. Çok daha spesifik egzersizler göstermek istiyorum. E, şöyle arkamı döneyim. Burada ellerine bir e, sopa alacaklar. İlk başta böyle yanaştıramayacaklar çünkü ellerini. Burada sopayı tutacaklar ve buradayken kürek kemiklerini birbirine doğru aşağı doğru çekmek isteyecekler bu şekilde.
Hmm.
Niye? Çünkü biz bu hareketi yaparken kürek kemiklerimiz aşağı ve içe doğru geliyor. Mesela hastayı böyle zorlayacağımıza, hastayı canını yakıp biz bunu açmaya çalışacağımıza, burada başka şeyleri yırtacağımıza, onun yerine basit bir egzersiz verip bunu itin aşağı ve tedavide de aynı şekilde skapulayı, kürek kemiğini bu şekilde mobilize edersek buradaki hareket daha çabuk açılacak.
Hı hı. Hmm.
Yine bir başka egzersizde şöyle olacak. Yüzüstü yattığımı varsayın.
Hı hı.
E, alnımız yerden kalkmayacak. Buradayken kolu uzatacaklar düz bir şekilde. Geri gelecekler. Tam omuzların altına geldiğinde bu şekilde kaldıracaklar.
Hmm. Yine aslında
Yani yat, yattığımız yerde, yüzüstü yattığımız yerde başımızı hiç kaldırmıyoruz.
birleştiriyoruz, değil mi?
El, avuçlarımızı yerden uzaklaştırıyoruz.
Hmm.
Şu kürek kemiği bu sefer yine ne yapıyor? İçe doğru yaklaşma hareketi yapıyor.
Birbirine yaklaşıyor.
Böyle iki tane basit egzersiz gösterdim. Tabii şu an imkan dahilinde. Ama e, detaylı videolar da e, her yerde var.
Yo yo, eminim en etkilileri de bunlardır.
İnceleyebilirler.
Peki omuz ağrısı çekenler nelere dikkat etmeli? Omuz ağrısı çekmemek için neler yapmalıyız? Aslında bunlar da çok önemli.
Evet. Öncelikle bir kere hani düzenli spor, hep diyoruz bunu ama e, mesela omuzda şöyle enteresan bir şey var.
Hı hı. Olsun, hep diyelim.
Postür de çok etkiliyor.
Hı hı.
Mesela küçük bir test yapabiliriz istiyorsanız üstünüzde.
Yapalım tabii.
Mesela şimdi dik duruyorsunuz. Dik dururken omuz, yo, yo, oturduğunuz yerde.
Yapalım mı biz de?
Hı.
Tamam.
Dik dururken kolunuzu kaldırın. Hiçbir sıkıntı yok değil mi?
Yok.
Şimdi kambur yapın kendinize böyle. Kamburken kaldırmaya çalışın. Zorlamaya başladı mı?
Evet.
İşte vücut postür e, düzgün olmazsa omuz dahil birçok eklem bundan etkileniyor.
Demek ki ne kadar önemli. Hı.
İşte omuz hareketlerini e, iyi olmasını ya da omuzumuzun sağlıklı olmasını istiyorsak ilk başta postüre dikkat edeceğiz. Ondan sonra tabii e, tek kolumuza çok yüklenmemek, ağır kaldırmak. Bir de şu şekilde yatıyorlar ya.
Evet, değil mi? Yatarken saatlerce yatabiliyorlar öyle.
Mesela hasta diyor ki ben yattım kalktım kolumu kaldıramıyorum diyor mesela. Nasıl yattın diye sorduğumuzda böyle ya da böyle. Yani bu tarz uzun süreli elimizi aş altına koyup hani hepimiz öyle yatıyoruz ama biraz böyle kolumuzu uzatarak biraz daha esnek bir şekilde yatmak lazım.
Doğru. Yatışlarda. Hmm.
Direkt böyle kafayı koyup yatınca da e, bunlar uzun sürede zedeleniyorlar.
Evet. Yani egzersiz dediniz de evet kesinlikle her seferinde söylemek lazım. Egzersiz kası geliştiriyor. Bu da bu kadar basit yani.
Evet.
E, şekillendiriyor.
Esnekliğimizin iyi olması lazım.
Esnekliği sağlıyor.
Peki böyle bir şeyleri çok taşıyoruz. Bavul olsun, market torbaları, pazar torbaları. Onlarda ne tavsiye ediyorsunuz? Bu da tabii ki hem postürü çok bozan bir şey. E, bence de çok etkili bu tarz sakatlıklarda.
Dengelemeleri gerekiyor. Dengelemeleri gerekiyor. Bazen biz erkekler çok yapıyoruz özellikle.
Hmm.
İşte hanımlar taşımasın diye biz dolduruyoruz elimizi. O şekilde çıkıyoruz. En azından marketten çıktıklarında arabayla çıksalar, e, orada ellerinde taşımasalar.
Hmm.
Çünkü orada gerçekten e, hani ben de bazen zorladım kendimi eskiden. E, iyi bir şey olmuyor yani.
Hı.
Ağrı çekiyorsunuz ve dengesiz postür uzun süre giderse, özellikle pazara giderken pazar arabası kullanmalarını tavsiye ederiz.
Evet, değil mi? Benim annem de kullanıyor, evet.
Eski bir gelenektir ama güzel bir gelenek yani.
Aslında çok faydalı değil mi?
Pazar arabası çok önemli bence.
Şeyin etkisi var mı? Zihindeki e, olumsuz düşüncelerin etkisi var mı bu konuda? Yani psikosomatik mi daha doğrusu?
Nörobilim girelim hocam.
Eh, onu da bir geçelim biraz.
<laughs> Ya şöyle, ben P N I'ya da gittim. Psikonöroimmünoloji, hani biraz sizin alanınızla ilgili de tüm hastalıklarda özellikle e, zihin beden ilişkisi çok önemli.
Evet. Evet. Tabii.
E, işte zihin, beden ve beslenme, bu üçünü çok önemsiyoruz. E, bu tarz hastalıklarda, enflamatuar hastalıklarda özellikle, işte romatizmal hastalıklarda e, biz burada e, beslenme ve zihin olayına, işte psikolojik desteğe de çok inanıyoruz.
Hı hı.
Yani hastanın inancı mesela çok basit bir şey. Yani biz biyopsikososyal yaklaşmayı severiz hastalara. Son yıllarda popüler oldu zaten. Ee, orada şu var. Hasta mesela bana geldi.
Normalde iyileşecek bir hasta diyelim. Hiçbir sorunu yok. Yani klasik tedavi yaptığımızda iyileşecek ama hasta bana güvenmiyorsa, kendisini tedavi edecek kişiye asla inanmıyorsa, birilerinin zoruyla geldiyse ne yapsanız iyileştiremiyorsunuz.
Hı hı. Hı.
İyileştiremezsiniz.
Evet, çok doğru.
Hani buradan hani hocama bir pas attım o yüzden.
Çok iyi yaptınız. Aslında bu üçlüyü birbirinden ayırmamak gerekiyor.
Çok kısa şunu söylemek isterim. Zihinde canlandırılırsa, yani egzersizi yapamıyor, ağrı veriyor. Zihinde canlandırma yapsa faydası olur tabii ki. Çünkü süreçte
Tabii ne yapacağını zaten biz önce mesela şey yapıyoruz, hep gösteriyoruz hastaya, işte böyle yapacaksın, şöyle yapacaksın.
canlandırma yapıyor.
O sağlıklı halini
Zihin,
Tabii ha, sağlıklı veya yapabilme durumu,
düşünsün değil mi sonrasında? Evet.
zihinde inanması çok önemli.
davranış.
Çok önemli.
Yani bazen aynı işlemi iki farklı fizyoterapist yapıyor.
İnandırmış oluyor, evet.
Hasta diyor ki ben bundan daha memnun kaldım. Ya diyorum sen farklı bir işlem yaptın mı? Yapmadım hocam diyor. Aynı işlemi yaptım diyor.
Enerjisi belki tuttu.
Enerji işte yani orada enerji, yani o kişiye
Birazcık daha inandı. Peki.
Evet, kesin.
güvenme, inanma, e, bu çok önemli.
Çok teşekkür ederiz. Programımızın sonuna geldik. Biz bir sonraki programda tekrar karşınızda olacağız. Sağlıklı bir gün diliyoruz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Hoşça kalın, sevgiyle kalın.